Böyle rahat konuşamıyordum. Emeklemiyordum. Ama şimdi rahat konuşabiliyorum, emekleyebiliyorum.
Selime'nin ilk ameliyatı 2013'te oldu. 2013'ten bu yana 12 defa ameliyat oldu. 2022'de hocayla tanıştık, Hakan hocayla tanıştık. Tedavisini gördükten sonra MR'ı çekildi bundan 2 ay önce. MR'da tümörün kaybolduğunu, tümörün olmadığını öğrendik. Tabii sevincimiz çok büyüktü. Hastalık Selime'nin büyük baş ağrılarıyla farkına vardık. Zaten ondan sonra hemen hastaneye, oradan tümörün olduğunu öğrendik. Hemen ameliyata alındı. 12. defa ameliyat olduktan sonra biz artık şeye karar verdik, ameliyat etmemeye karar verdik. Deneyelim yani, bir deneme şeyi geldi içimize. Sonra konuştuktan sonra kendi aramızda konuştuk. Ondan sonra tedavisini gördükten sonra 6 ay sanırım geçti. 6 aydan sonra tüm tomografisini çektiğimizde tümörün olmadığını öğrendik.
Böyle rahat konuşamıyordum. Emeklemiyordum. Ama şimdi rahat konuşabiliyorum, emekleyebiliyorum. Rahatlıkla bazı işlerimi kendim görebiliyorum. Üstümü kendim giyebiliyorum. Yemeğimi kendim yiyebiliyorum. Tutsak, resmen tutsak olmuştum. Hep başkasının eline bakıyordum, başkasına muhtaçtım.
Yani şu anda kendi ihtiyaçlarını kendin görebiliyorsun.
Bazı kendi ihtiyaçlarımı görebiliyorum.
İnşallah daha da iyi olacaksın. Hiç endişe etme. Zaten iyi gördük seni. Yapılan MR'ın sonucunu da doktorlar iyi olarak değerlendirmişler. Yani amacımız sadece bunu tedavi etmek değil. Hani bundan sonra tekrar olmasın diye neler yapabiliriz onu da değerlendireceğiz. Şimdiden geçmiş olsun diliyorum.
Teşekkürler.
Tamam. Allah sizleri çoluğunuza, çocuklarınıza bağışlasınlar. Geçmiş olsun tekrar.
Teşekkürler, sağ olun.